Şimdi gözlerinizi kapatın. Kendinizi ülkemizdeki 8,5 milyon engelli vatandaşımızdan birinin yerine hiç koydunuz mu? Başarı basamaklarını daha hızlı çıkabilmek için planlar yaparken, bir kaldırım taşına çıkmaya zorlansaydınız, ne yapardınız? Ömrünüzün sonuna dek hep daha mutlu olmayı düşünürken, buna elverişli bir zihniniz olmasaydı, ne yapardınız? Hayatınıza anlam katan sevgi sözcükleri söylenirken, onları duyamasaydınız, ne yapardınız? Dünyadaki en güzel şeyleri görmeyi düşlerken, karanlığa mahkum olsaydınız, ne yapardınız? Şimdi gözlerinizi açın. Siz de benim gibi milyonlarca arkadaşımın yerinde olsaydınız, ne yapardınız? Sizin de bizim gibi olmayacağınızın garantisi var mı? Veya bizim sizlerden farkımız var mı? Biz de sizin gibi insanız. Haydi, sokaklarınızda bize de yol açın. Haydi, bir adım atmamıza fırsat verin.
Haydi bir adım atmalarına fırsat verelim.
Haydi hayatlarımızda onlara da yer açalım. Herkes bütün güzellikleri özgürce yaşamayı hak ediyor. Artık Tuzla'daki kamusal alanlar herkes için eşit ve erişilebilir hale getiriliyor. İstanbul Kalkınma Ajansı'nın desteklediği Tuzla Kaymakamlığı, Tuzla Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Özürlüler Müdürlüğü işbirliğiyle hayata geçirilecek bu proje sayesinde toplumumuzu oluşturan her bireyin kullanabileceği ortak yaşam alanları oluşturuluyor.
2012 Temmuz'undan itibaren kamudan başlayarak toplumun engelli vatandaşlar için engel olarak nitelenebilecek tüm olumsuzlukları ortadan kaldırması bir yasal zorunluluk olarak isteniyor. Ve ilk pakette 26 eğitim kurumu ile 8 aile sağlığı merkezi bu kapsamda fiziki yapısı iyileştirilip engellilerin erişimine hazır hale gelecek. Bu da erişilebilir Tuzla ve erişilebilir Türkiye hedefinde mütevazi ama anlamlı bir adım olacak diye düşünüyoruz.
Eğitim, sağlık ve kamu kurumları engellilerin de rahatça kullanabileceği şekilde yeniden yapılandırılıyor.
Sokakta bunları görmek arzusundayız. Çünkü onların da yaşama hakkı, onların da hem genel imkanlardan hem de gerçekten insan olarak hak ettikleri yaşam tarzını daha engelsiz ortamlar hazırlayarak her kamu kuruluşunda, ulaşım araçlarında, sokakta, parkta, bahçede, her yerde onları da engelsiz bir şekilde yaşatarak biz bu amaca yönelik hizmet etmeyi uygun buluyoruz ve kendimizi de bu şekilde mutlu addedeceğiz. Tuzla'nın fiziki yapısındaki bu engelsiz bir Tuzla'yı hayal ediyoruz ve bunları da kaldırarak da vatandaşlarımızın Tuzla'nın her noktasında herkes gibi engelsiz bir yaşam sürmelerini arzu ediyoruz.
Ana arterleri yaptık, erişilebilir hale getirdik ama bir insan evinden çıkıp sonuçta önce kaldırımına, sonra sokağına çıkıyor. Sokaktan o yola ulaşamadığı zaman yine kesiliyor. Yani erişilebilirlik zincirin bütün parçalarını tamamlamanız gerekiyor. Kişinin evinden çıkıp okuluna gidinceye kadar ya da hastaneye gidinceye kadar, işe gidinceye kadar ki bütün o zincirleri tamamlamanız gerekiyor. Bir halka eksik olduğu zaman aradaki insan yarı yolda kalıyor. Avrupa'ya bakıyorsunuz artık bir insan çıktığı zaman sokağa çok sayıda özürlü görüyorsunuz. Orada özürlü çok mu? Yok. Türkiye'deki özürlülerin birçoğu kaldırıma çıkma, sokağa çıkma şansı dahi elde edemiyor.
Artık engelliler de hayata dahil ediliyor.